Allah'ın peygamberine selam olsun.
Allah'ın selamı üzerine olsun. Hanımefendi Züleyha'dan ne haber?
Her zamanki gibi ibadet ve zikirle meşguller.
Züleyha'yı kıskanmayacağımı söylediğimi hatırlıyor musun?
Evet. Ne oldu? Fikrin değişti mi?
Hayır. Ama bu haline imreniyorum.
40. güne yaklaşıyoruz. Sanırım Züleyha bu halvete son verecek.
Hanımefendi Züleyha sizinle evlenmeyi kabul etmezse ne olacak?
Eş seçimi zorla olmaz. Ben Allah'ın buyruğunu ona bildirdim. Kabul edebilirdi, etmeyebilirdi.
Ne olur hanımefendi, sadece birkaç lokma.
Neden kendinize bu kadar eziyet ediyorsunuz? Biraz bu yemekten yiyin. Yemeğini yiyinceye kadar hiçbir yere gitmiyoruz, tamam mı? Yiyinceye kadar buradan hiçbir yere gitmiyoruz.
Beni merak etmeyin. Ben iyiyim. Gerektiği kadar yiyorum. Hem uyuyorum, hem de konuşuyorum. Bundan fazlası zaruri değil.
Bütün ömrüm yiyip yatmakla geçti. Kalan bu birkaç sabahı başka türlü geçirmem gerek. Bilgisizlikle, nefse uymakla, şehvete tapmakla, kibir, gurur ve sarhoşlukla geçen bunca yıldan sonra bu günahları nasıl telafi edeyim? Ancak yine de Allah'ın rahmetinden ümitliyim. O Rahman ve Rahim'dir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.